Herkese selamlar. Pazardaki bitki artıklarını değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda marul yaprakları var. Önceki videolarımızda kabakları, turpları rendelemiştik. Solucanlara vermiştik. Bu sefer marul bitkisini veriyoruz. Şu an solucanlarımız gayet hızlı bir şekilde çoğalmaya devam ediyor. Bu hemen daha gübrenin üst kısmı. Şuradaki yavruları da görebilirsiniz. Şöyle her yerimiz solucan. Solucan gübremiz de tamamen siyah. Zaten bu yüzden siyah altın diye geçmekte. Şuradaki kartonu görüyorsunuz. Tamamen tüketmişler. Büyük ihtimal şu küçük parçanın altında da bayağı bir solucan var. Şu çok küçücük gördükleriniz de solucanların yavruları. Özellikle şu kartonu göstermek istiyorum. Şunların hepsi solucan yavrusu. Bu şekilde karton verirseniz çok iyi bir yumurtlama sağlıyor. Şöyle biraz üst kısmını alalım. Gördüğünüz gibi büyük solucanlar kadar küçük yavrular var. Diğer bitki artıklarında olduğu gibi buradaki marul yapraklarını da direkt solucanların gübresinin üzerine serpiyoruz. Marul bitkisi sulu olduğu için çok seviyorlar. Ayrıca içerisinde kalsiyum olduğu için de gübremizdeki kalsiyum değerini arttırıyor. Bunlar tamamen pazardan gelen artıklar. Durum böyle olunca da tüm bitki artıklarını geri dönüştürüp gübre elde edebiliyoruz. Daha şurada bayağı var.
Hem üretici hem esnaf olduğumuz için böyle bir şansımız var. Direkt pazardan bitki artıklarını toplayıp gübre haline getirebiliyoruz. Hem kendi gübremizi üretiyoruz, hem de bu tür artıklar değerlenmiş oluyor. Çöpe gitmiyor. Şuradaki kartonu da kaldıralım. Hemen altında solucanlar. Her zaman söylüyorum, bu videoda da söyleyeyim. Her çiftçiye şöyle ufak bir kasa olması gerekiyor. Bu şekilde bahçeden çıkan bitki artıklarını gübre haline getiriyoruz. Çok kaliteli bir gübre elde etmiş oluyoruz. Şöyle şuradaki poşetimizin hepsini alalım. Tamamen sıfır atık organik gübre. Bahçeden çıkan yabani otları da bu şekilde solucanlara verebilirsiniz. Özellikle çay posasını da çok seviyorlar. Kahvehanelerden elde edeceğiniz çay posalarını da solucanlara verebilirsiniz. Bunun yanında yanmış hayvan gübresi mutlaka verilmesi gerekiyor. Zaten ana besin kaynağımız yanmış hayvan gübresi. Birkaç gün sonra bunların fotoğraflarını yayınlarım. Evet, Gelecek Tarımda olarak sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Instagram, Twitter, Facebook. Göreceksiniz ki 2-3 gün içinde şuradaki yaprakların üzerlerinde bayağı solucanlar olacak. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.